Tıkanmış sistemin tıkanıklıklarını çözmeye devam ediyoruz. Bunlardan birisi de kdv. kdv bir vergi olarak ortaya konmuş ama uygulaması çok sıkıntılı bir vergi. KDV'yi veriyoruz, sonra tekrar düşüyoruz. Mesela şirket bir araç alıyor, vergisini gider olarak gösteriyor vesaire. Sonra satarken tekrar düşüyor. Aldığı KDV'lerle kestiği KDV'leri denkleştiriyor. Saçma sapan bir iş. KDV'lerin hepsini tüketim vergisi yapıyoruz ve birbirinden düşmüyor. Yani KDV'yi hem gelir hem gider olarak yazamıyorsunuz. Aldığınız anda tüketim vergisi olarak ödüyorsunuz, iş kapanıyor. O yüzden kırtasiyeciliği de kaldıracak bu. Yani sen aldığın malın bedelini işleyeceksin, sonra da onu satarken tekrar işleyeceksin ve vergileri birbirinden düşeceksin. Aldığın kdv, verdiğin kdv falan, bunları da geçeceğiz. Ve hem de tüketim vergisi olarak vergiyi düşüreceğiz arkadaşlar. Düşmeli. %20, %18, %25 gibi yüksek KDV'ler %10'u geçmeyen özel tüketim vergisi adı altında toplanmalı. Bir daha iadesi, gerisi, ötesi, berisi olmamalı. KDV'yi kaldırıyoruz, saygılar.